Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu yiyeceğiz. Ee, süt burger. Bir dakika. Geri geldim. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi bu süt burger yiyeceğiz. Şöyle kamerayı koyayım bir dakika. Çok eğlenceli olacak. Başlıyorum o zaman. Mideniz bulanırsa bu videoya like atıp şey, abone olup like atıp yorum yazıp çıkınız. Güzel. Güzeldi. Hem de çilekli süt burger. Ben normalde çikolatalı ve sade severim. Ee, çilekliyi de galiba çocukluğumdan beri seviyorum. Ama kaç yıldır süt burger yemiyorum. Ee, ailem bana aldı bu sefer. Videoda çekebilirim dedim. Ve geldim ve burada video çektim. Bir sorun çıktı. Sonra halledip videoya devam ettim. Bir dakika demiştim. Duyduğunuz gibi. Kamera çok ısınmış. Muhteşem. Şurada bir video var arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, kamerayı elime alayım. Şurada bir video var. Ama o kimin videosu ben bilmem ama. Şurada bir video var. Onda o videoda izleyebilirsiniz. Şu yukarıdaki videoyu abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.